Çok çabuk başlar, çok çabuk biter. Bravo. Bravo. Oyna. Bas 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 kollarla, evet. Açık topu. Sakin. Erdo. Güzel. Evet gel bak bak. Bak yine daha
Yeni bir hafta, iki hafta önce yeni çıktım O yedi takımdan. on altıdan O yedi takıma çıktım. Ee, buraya alışma sürecim vardı. Ee, ilk bir iki günde ama takım arkadaşlarım sıcakkanlı olduğu için hemen alışabildim. Ee, iki maçında da oynay-, oynama şansı yakaladım. Ee, şimdi en iyi üçüncü olarak, e, turnuvaya katılmaya hak kazandık. O son on altıya katıldık. Ee, bu iki, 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 iki etapımız var. İki etaptan sonra Antalya'ya son dörde kalıyoruz. Tabii önce, önceki bu iki etabı geçmek, sonra da Antalya'ya katılıp şampiyon olma hedefimiz var.
E, bu başarı nasıl geldi? Temmuz ayında başladık. Göreve geldikten itibaren. Temmuz ayından bu yana e, gece gündüz demeden hemen hemen e, belki Kasım ayında başladı maçlar. O ana kadar zaten çok yoğun çalıştık. Sonra maç periyot ve takvimi belirli, belirli olduktan sonra da çalışma mantığımızı biraz daha değiştirip e, rakiplere yönelik çalışmalar yaptık. E, bu Antalya finalleri için zaten odaklanmıştık takım olarak. Ha, takımın eksiği inanılmaz çok fazlaydı. Ee, yani bütün teknik heyetteki arkadaşlarımı e, kutluyorum. Çok teşekkür ederim hepsine. Çok özveriyle çalıştık çünkü bugüne kadar. Antalya finalleri için ne yapılabilir, nasıl gidebiliriz? Hep bunun çalışmasını yaptık. E, nihayette e, sonunda e, hedefimize ulaştık. İnanılmaz sıcak bir havada ve e, tahminim on yedinci on sekizinci dakikalarda da on kişi kaldık maçta. E, neredeyse yetmiş dakikaya yakın on kişi oynadık. Ona rağmen rakibe belki bir belki iki pozisyon verdik. Bunun yanında e, karşı karşıya en az beş tane pozisyonumuz var ama olmadı. Kalecileri de kutluyorum Altay'ın. İnanılmaz pozisyonları çıkarttı.